Değerli takipçilerimiz, herkese hayırlı günler. Bugün sizlere sitemizin bahçesinde bulunan 2 sene önce diktiğimiz bir vişne ağacımızın budamasını göstereceğiz. Şimdi budamada yapmamız gereken, öncelikle şöyle bir bakacağız. Biz burada ne yapmamız gerekiyor? Şurada görüyorsunuz içeride bir sürü dal var. Bunlar bu ağacımızın büyüdüğünü düşünün. Bunda ne toplama olur, ne güneşten güneş girebilir, ne rüzgar içinden net olarak dolaşamayacağı için döllem olur. Onun için biz ne yapıyoruz? İçe gelen kısımları alıyoruz. Şuradan başlıyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle başlıyoruz. Şöyle başlıyoruz. Şurada, şu dal, şunu görüyorsunuz. Bunu buradan alıyoruz. Evet. Şöyle içe gelen tüm dalları alıyoruz. Evet. Şöyle. Şimdi burada biz şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Buradan şunu özellikle göstermek istiyorum. Dışa doğru gelen, yani bu içe doğru gelen değil, dışa doğru gelen daldan böyle yana doğru taşlanmasını şu şekilde alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şuradan dışa doğru gelen şuradan keser. Şunu alıp şu dışa doğru gelen yerden keser. Evet. Şimdi baktığım zaman şurada yaralanma olmuş. Bu dal gitmiş. Biz bunu buradan şuradan alalım. Şöyle şu şekilde şöyle şuraya geldim. Evet. Yanlış kaldı. Almayalım. Alalım. Şurada. Şöyle. Şuradan özellikle dikkat etmemiz gereken şu dışa doğru gelen. Yani şurayı alırsak içe doğru açacağı için içeriği kaplar. Şöyle dış tarafa gelecek şekilde. Aynen şuradan şöyle görüyorsunuz. Şu şekilde. Şurada şöyle şunu alalım. Şimdi şurada bir kalabalık var. Bunu şuradan alalım. Şunu alalım.
Şu şekilde dışa doğru verenlerden buradan yukarı doğru verdirelim. Burayı kapasın. Bu şekilde tekrar görüyorsunuz. Evet. Şurada şu şekilde, burada bu şekilde şöyle alt taraflarından da versin. Evet, şurayı alalım. Evet. Ağacımızın budaması tamam. Şekil bu. Bu şekilde budadığımızda evet, şuradan açalım. Ne oldu bak? İç tarafını açtırmış olduk. Buradan taç verdik. Budamamız bu şekilde. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet.